Bir şey yok. Ben burada keşke olsa ama ya da bilmiyorum ya, yaşanmışlıklarımız da çok değerli.
Keşke olsa.
Belki de iyi ki de yok da diyebiliriz aslında burada da. Şunu söyleyeyim, bu bir beceri geliştirme programı. Mutlak surette yüz güldürücü sonuçları ve her vajinismus çözülür. Her kadın derecesi ne olursa olsun vajinismus problemi var ise yarar görür. Nasıl zekası normal her çocuk okuma yazma öğrenirse her vajinismus çözülür. Fakat bireysel farklılıklar var. Ayşe Hanım da 3 güne çözülür, Fatma Hanım da 13 güne çözülür. Ama bu kesinlikle bir sihirli değnek dokunacak ve biraz önce hani söylediğimiz gibi her şey birden silinecek, birden yerleştirilecek.
Yok diyorsunuz öyle bir şey.
Böyle bir şey kesinlikle yok. Emek olmadan ekmek yok. Yani orada da emek var. Yani böyle tek seanslık şeyler. Hani buradan şeye girebiliriz.
Çok güzel söylediniz ya.
Gerçekten.
Evet.
Hani buradan şeye girebiliriz. Hani diyorlar ya bir günde yapıyoruz ya da tek seansta tek seansta da çözüyoruz falan diye.
Evet, evet yapıyorlarmış. Evet.
Siz bir sınıf çocuğu bir günde okuma yazma öğretiyorsanız kabul ederim. Bir sınıf çocuk bir günde okuma yazma öğrenir mi? Bireysel farklılıklar var. Ama siz bir öğretmen olarak şunu diyebilirsiniz. Benim çocuklarım ortalama bir ayda okuyor ya da 1,5 ayda okuyor. Her çocuk okur, doğru mu? Ama her çocuğu bir günde okutamazsınız. Aynı şey, yani bu problemde de öyle. Bu sadece vajinismusta değil, diğer kaygı bozukluklarında da en geçerli bilimsel olarak en geçerli teknik kaygı bozukluklarında bilişsel davranışsal terapi tekniği. Aslında bütüncül yaklaşım, bunda varoluşçu ve dinamik yaklaşım da var ama ağırlıklı olarak bilişsel ve davranışsal terapi tekniğini kombine olarak kullanıyoruz. Ve inanılmaz yüz güldürücü. Bu bir beceri geliştirme programı ve çok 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 yüz güldürücü sonuçlarımız var.
Hı hı. Peki geldikten ne kadar sonra yüzleri gülmeye başlıyor hastalar?
Valla şimdi de dünyada herhangi bir kaygı bozukluğunun zaten dünyada bilişsel davranışsal terapi ile iyileşme süresinin ortalaması 40 seans. Her seansın ortalama 40 dakika olduğunu düşünürseniz 40 çarpı 40 dakika. Bu bir, çünkü yeni bir şey öğreniyorsunuz, beceri öğreniyorsunuz. Biz benim gibi çalışan birkaç arkadaşım daha var. Hücum terapisi dediğimiz yoğun bir şekilde veriyoruz. Yani hastayı 40 dakika almıyoruz da haftada bir kere 40 dakika almıyoruz da mesela ben bir peş peşe her gün alıyorum. 6'şer seans, 6'şer seans gibi. Şimdi benim ortalamam 5 gün ama bir başkasının ortalaması daha farklı olabilir. Dediğim gibi bireysel farklılıklar var. İşte Ayşe Hanım 3 güne çözerken Fatma Hanım 13 güne çözebilir.
En uzun?
Sanıyorum 13 gündü.
Bu uzun hali mi 13 gün?
Evet ama her gün peş peşe. Tabii tabii.
Olsun.
Bakın bu kadar yüz güldürücü.
Aa, çok güzel.
Ama şöyle düşünün.
Bir 13 ay falan diyeceksiniz sandım.
Hayır, hayır, hayır. Bakın ama şimdi her hafta 40 dakika geldiğini düşünün.
Evet.
Her gün, her gün 6 çarpı 40 dakika geldiğini düşünün.
Evet.
Ertesi günü de 6 seans geliyor. Ertesi günü de 6 seans geliyor. Onun gibi düşünün. Yani biz bunu hücum terapisi ya da yabancıların intensive terapi dedikleri şekilde yoğun bir şekilde veriyoruz.
Hı hı.
Ve oldukça yüz güldürücü. Ve birebir çalışıyorsunuz. Ondan dolayı belki bu çok fazla şeyler devlet hastanelerinde falan çok hizmete alınmayan bir şey. Çünkü bir uzman, bir profesyonel bir hastaya bütün gün bloke oluyor.
Evet. Ve hanım olmanız gerçekten hanımları çok rahatlatır. Tabii ki bu hani hanım hekim, bey hekim falan diye, yani bey bayan diye ayırmıyorum asla, ama biz hanımlar biraz daha hani rahat. Tabii ki hanımlar beylerden daha çabuk çözülürler, daha çabuk anlatırlar ama karşılarındaki erkek olduğunda bilmiyorum hani bu kadar rahat olabiliyorlar mı?
Doğruyu söylemek gerekirse ben daha önce hanım olmamın bir avantaj olduğunu hiç düşünmemiştim. Ancak bana gelen hanımlardan hanım olduğum için de seçildiğim yönünde geri bildirimler alıyorum. Sanıyorum kendilerini daha rahat hissediyorlar.
Hı hı, daha rahat. Peki eşleriyle mi geliyorlar?
Tabii şimdi tedavi süresi boyunca erkeğe ihtiyacımız var. Tedavinin 3 parametresi ihtiyacımız yok, özür dilerim. Sadece ilk başladığımız zaman tedavi, gidişat, neler yapılacak, kimle çalışıyor, nasıl bir ortamda eşi gibi çok fazla bilgi veriyoruz ne yapılacağı bu konusunda ama süreç boyunca, tedavi süreci boyunca erkeğin kliniğe gelmesine gerek yok. Biz kadınla çalışıyoruz.
Hı.
Şimdi tedavide 3 tane temel amacımız var. Bir tanesi ya da 3 gerçekleştireceğimiz parametre var. Bir tanesi terapistle çalışılan süre, bunu gerçekleştirmek istiyoruz. İkincisi, bu kadınlarda kontrolü karşı tarafa vermek çok ciddi bir sıkıntıdır. Özellikle cinsel ilişki sırasında kontrolü bir türlü karşı tarafa veremezler. Kontrolü karşı tarafa vermeye alışmaları için eşle beraber bir takım basit ev ödevleri veriyoruz. Evde yapacaklar.
Hı hı.
Bir de hastanın terapistle beraberken gösterdiği başarıyı tek başına da gösterebilmesi için terapistten daha bağımsız çalışabileceği bir ortam yaratmaya, yani bir özgüven çalışması yapıyoruz.
Hı hı.
Yani bir kontrol çalışması yapıyoruz, bir gelişme ve terapötik süreçten yarar görme Çalışması yapıyoruz, bir de özgüven çalışması yapıyoruz.
Sonra bir de ev ödevi veriyorsunuz. Evde karı koca çalışıyorlar.
Çalışıyorlar, evet.
<laughs> Ve ondan sonra 13 günde işi çözüyoruz.
Evet. Ortalamamız 5 gün. En uzunu sordunuz.
En uzunu sordum, en zorunu sordum.
En zoru 13 gündü.
Tamamdır o zaman.
Yani peş peşe 13 gün sürdü. Bu bir beceri geliştirme programı.
Hı hı, hı hı.
Yani sonuçta dedim ya, bir sınıf, bir haftada okuyan çocuk da var bir sınıf öğrenciden. Doğru mu? 6 ayda okuyan çocuk da var ama sene sonunda hepsi okur.
Evet.
Böyle düşünmemiz gerekir. Biraz önceki soruya ben tekrar döneyim mi? Hipnoz.
Dönmeyelim çünkü konumuz şey oldu, bitti. Durumumuz, ay pardon, vaktimiz bitti.
Neyse, zaten geçen hafta bir parça bahsetmiştim.
Bir parça bahsetmiştik hipnozdan.
Evet, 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 evet.
O yüzden o iyi oldu. Bu hafta da eminim geçen hafta izleyenler bu hafta da izleyecek. Bugün de izlediler sizi.
Umut ediyorum. Umut ediyorum.
Evet, evet, bizim programımızı izliyorlar. Teşekkür ediyoruz herkese o yüzden.
Ben teşekkür ediyorum konuk ettiğiniz.
Çok teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık. Her zaman beklerim. Çok hoş bir sohbetti.
Ben de çok zevk aldım.
Hanım hanıma güzel bir konu konuştuk.
Ne güzel.